Şu anda kapitalist sistemin en büyük destekçileri Çin. Değil mi? Yani düşünebilir misiniz bir komünist sistemin, kapitalist sistemin piyonu olacağını? Düşünemezsiniz. Ama önceden beri piyondur. Ve bir yerde İslami bir hareketlenme vardır. Siz onu İslami bir hareketlenme diye görürsünüz. Onun da arkasında o deccalist sistem vardır. Siz ama böyle bir bakarsınız millet cihada gidiyor, işte böyle cihat şuuruyla hareket ediyor. İşte şöyle, işte böyle. Onun da arkasında o deccalist sistem vardır. Bakın onun da arkasında o deccalist sistem vardır. O yüzden dünyayı o deccalist sistem yönetir. Bunun gözünüzü korkutmak için söylemiyorum. Reeli görün, hakikati görün diye bunu söylüyorum. Bakın hakikati görün, aldanmayın. Ve bu hani dünyayı idare eden bu sistem, hani burada diyor ya dinsel ve etnik kimliklerin geri dönüşü oldu diye. Bu dinsel ve etnik kimliklerin geri dönüşü doksan yılı değil. Bu Osmanlı'nın son yüz yılıyla alakalı. Osmanlı'nın batma sebeplerinden birisi, dağılma sebeplerinden birisi etnik ve dinsel kimliklerin öne çıkmasıyla alakalıdır. Dinsel ve etnik kimlikler yüz elli, bu Osmanlı'dan yüz elli yıl öncesinden itibaren başlar. Ve bu çok büyük aldatıcı bir şeydir.